Doğu ve Batı felsefesi, insan düşüncesinin iki farklı yüzüdür. Doğu felsefesi genellikle içsel huzuru, doğayı ve bireyin evrendeki yerini vurgular. Budizm ve Taoizm gibi akımlar ruhsal derinliği keşfetmeye odaklanır. Ancak Batı felsefesi daha analitik ve mantıksal bir yaklaşım sergiler. Platon ve Aristoteles gibi filozoflar aklın gücünü ön plana çıkarır. Farklılıklar burada bitmiyor. Doğu toplumsal uyumu önceliklendiren bir bakış açısına sahipken, Batı bireyselliği yüceltir. Bu iki kültürün insanı anlama biçiminde büyük bir farklılık yaratır. Yine de her iki taraf da insanın varoluşunu sorgular. Her iki felsefe de ahlak, bilgi ve gerçeklik üzerine derin tartışmalar sunar. Bu benzerlikler insanlık tarihinin ortak bir paydasıdır. Sonuçta doğu ve batı felsefesi farklı yollarla da olsa insanı anlamaya çalışır. Bu farklılıklar ve benzerlikler felsefenin zenginliğini artırır. Her iki yaklaşım da düşünce dünyamızı şekillendirir. Bu derinlikteki keşif İnsanın kendini bulma yolculuğunun bir parçasıdır.